Ülkemizin güneydoğusunda yaşanan terör sorununa Adnan Oktar'ın eserlerinden kesin çözüm. Güneydoğu'daki yangını söndürmek için bölücü örgüt P K K'nın gerçek yüzünü iyi anlamak ve bu hareketin adını doğru koymak önemlidir. Bugün Türkiye'nin güneydoğusunda yaşanan P K K terörü gerçekte komünist terörün ta kendisidir.
Türkiye'nin güneydoğusunu P K K kanalıyla, e, bu terör örgütü kanalıyla sosyalist yani komünist hale getirmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin doğusunu. Çünkü Marksist-Leninist komünist bir yapısı var. Marksist-Leninist komünist yapıda terör kaçınılmazdır. Leninizmin temel ilkelerinden terör. Yani bombalama, adam öldürme, şiddet komünizmin zemininde olan e, mutlaka gerçekleştirilmesi gereken bir çalışma.
Adnan Oktar'ın da belirttiği gibi bölücü terör örgütü P K K, Marksist, Leninist, komünist bir örgütlenmeden başka bir şey değildir. Bölücü örgütün elebaşı da P K K'nın komünist bir yapılanma olduğunu bizzat kendi sözleriyle şöyle açıklamaktadır. Bizim ortamımızda sosyalizmin ve komünizmin ölçüleri egemendir. Sosyalizmde herkese emeği kadar verilir. Bu parti içinde de geçerlidir. Bu, komünist toplumun kuruluşuna kadar da geçerli olacaktır. Herkesin bildiği gibi komünizmin felsefi temeli materyalizmdir ve materyalizmin sözde bilimsel dayanağı da Darwinizmdir. Kısaca Darwinizm olmadan materyalizm olmaz. Materyalizm olmadan komünizm olmaz. Komünizm olmadan da terör olmaz. Bunlar birbirini doğuran sistemlerdir. Bu nedenle terörün önünü kesmek için en başta sorunun temel kaynağı olan Darwinizmin önünün alınması gerekir.
P K K terörüne karşı en etkili mücadele fikri mücadeledir. Dün de, bugün de, daha evvelki günde e, yapılan terör, komünist terör, komünist eğitimden kaynaklanıyor. Komünist eğitime karşı anti-komünist, anti-darwinist eğitim gerekiyor.
P K K Darwinizm ve materyalizm olmadan komünist propaganda yapamaz. Komünist propaganda yapamayınca taraftar bulamaz. Taraftar bulamayınca da gücünü kaybedip yok olmaya mahkumdur. Adnan Oktar'ın hayata bakışınızı değiştirecek eserlerine global yayıncılığı arayarak sahip olabilirsiniz. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.